Tamam, bakıyorum. Burada ne var? Biberon mu? İçinde ne var? Tadına bakmalıyım. Aa, hiçbir şey dökülmüyor. Hadi ama. Hiç dökülmek istemiyor. Ay. Aa, yaptım ama şimdi süt içindeyim. Biberonun içinde hala bir şeyler var. Tadına bakalım.
Oh.
Daha lezzetli olması için sütün içine bir Twix çubuğu batıracağım. İşte bu farklı bir konu. Ne kadar lezzetli. Her şeyi sütle içmem gerekiyor. Nefis. Sanırım bir sorun var. Phoebe küçüldü. Sadece küçük bir kız oldu. Aa, ne? Onu yeniden büyütmem mi gerekiyor? Ağlıyor. Ay, şimdi gerçekten çocuk gibi yemek yemeli. Çocuk maması yemeli. Al bakalım küçüğüm. Sebze püresi ye. Ha, sevdi sanki. Sakinleşti. Biraz daha ver. Ay, sanırım bir şeyler oluyor. Phoebe büyüyor. Şimdi daha ağır ve daha olgun hale geldi ve yine de büyüdü. Ah, normale döndü. Özür dilerim. Normale döndü.